Oltamızı sallayalım bakalım ne balığı gelecek bugün bize. Akşama ne yemeği yiyeceğiz? Haydi bakalım düş bakalım olta, yemeğimiz bir gelsin bakalım, akşama pişirip bir güzel yiyelim. Buradan sonra da gidip zaten tarlamı toplayacağım. Allah bakın bakın bakın, geliyor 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 geldi. Ya bu yenmez, bir tane daha tutacağım. Bu kirpi balığı, bunu belki satabilirim. Ben bunu sevmedim, akşam bunu yemem. Hadi bakayım bir tane daha balıkçık gelsin. Neredesiniz küçük balıkçıklar? Oltama gelin, güzel yemekler var oltada. Hadi bakayım geliyor mu hiçbir tane? Gelmiyor galiba. Hadi bir tane daha tutayım gideceğim. Vallahi akşam bunu yemek istemiyorum. Hadi hadi hadi, geliyor geliyor. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Göreyim bakayım seni. Aa, harbiden hiç balık yok galiba. Sadece kirpi balığı var. Geldi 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 geldi. Hop işte bu. Tamamdır. Şimdi bunu pişireceğim. Çok güzel olacak, tamam. Onu tarlamı da toplayayım valla. Oradan da ekmek yaparım. Ekmek alırsa balık yerim bu arada. Hoş geldiniz. Şöyle hemen gidip tarlamızı toplayalım. Hop hop. Aa, burada ne var böyle? Bir dakika oraya bakacağız şimdi, şunları bir toplayalım bakalım. Neymiş onlar? Hop hop hop, tamamdır, topladık. Ekelim şöyle bunları. Aa, havuç da ekmişim, güzel. Tamam, buranın yarısını havuç. Aa, bir tane patatesimiz çürümüş. Neyse önemli değil ya, sıkıntı yok. Tamamdır. Evet aynen çürümüş o da. Şimdi bakalım neymiş bunlar? Çok değişik şeylere benziyor. Demir artı suyu atıyorsun. Ne bunlar? Demir artı su, demir artı bilmem ne bilmem ne, su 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 su, su anlamadım. Bu ne bilgi diyor. Abi kitap var. Dur şunları sandığıma bırakıp geleyim hemen. Hop hop bunları buraya bırakayım. Hop hop tamamdır tamam. Şimdi bakalım neymiş onlar. Gelin bir birlikte okuyalım. Açalım bakalım, bilgi diyor, kitap okuyalım. Burada görmüş olduğun birleştirmeler sayesinde madenlerden iksir yapabilirsin. Oo, tek yapman gereken gösterilen iki eşyayı üst üste atmak. Oo, iyiymiş. Deneyelim bakalım o zaman. Şimdi bunu da buraya koyayım, tamam. Şimdi sandıkta eşyalar var mı? Var vallahi, hepsinde eşyalar var. Acaba ne ki bunlar? Mesela ilk önce bir su alıp bir demiri alıp üst üste atalım bakalım. Oo, demir iksiri oldu. İçelim bakalım ne verecekmiş bu. Şöyle şurada içelim bakalım. İçiyoruz içiyoruz içiyoruz. Aa, 15 saniye bize can verdi bayağı bir. Aa, koştuğumuz yerlere demirler çıkıyor. Aa, bayağı iyiymiş bu iksirler. Şimdi bir tane daha yapabilirim o zaman istesem. Bir dakika deneyeceğim bakayım olacak mı? Şu demirleri toplayalım hemen. Topladık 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 topladık, tamamdır. Vallahi etkiler de 5 dakikalıkmış. Bayağı iyi canımız da oldu artık. Şimdi gidip bir tane daha yapmayı deneyeceğim. Şöyle şunları toplayayım. Tamam, başka da var mı?
Bir tane de burada var. Şuradan bir su alıp bir daha yapmayı deneyeceğim valla. Hemen alalım. Aa, burada da balıklar varmış. Neyse, deneyelim bakalım. Oo, harbiden bir daha oldu arkadaşlar, tamamdır. Sınırsız artık demir iksirimiz var. Bunu yerine koyalım bunları, tamam. Şimdi ikincisi altınla suyu birleştiriyoruz. Birleştirelim bakalım. Ve altın potion'u verdi. Yani altın iksiri verdi. Bunu içelim bakalım, bu ne yapıyormuş? İçelim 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 içelim. Oo! Yürüdüğüm yerleri şey yapıyor. Altın bloğuna çeviriyor. Oo, bayağı iyiymiş bu da. Şöyle hemen her yere altın bloğu yapalım. Bunları da kırarız Allah. 30 saniyemiz var. Hadi bakalım. Peki suları ne yapıyor? Suyun üstüne mesela yürüsem ne olacak? Aa, suyun altına gider. Tamam olsun. Vallahi tüm köyü altına çevirdim arkadaşlar. Bakın dokunduğum her yer altın oluyor bildiğiniz. Tamamdır, hadi hadi hadi. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Hadi şunları da yaptık mı? Tamam. Bu da bitti. Ve bunları kırıp tekrardan şey yapabiliriz. Hatta kazma varsa göstereyim size de yapmayı. Bakalım hiç kazmamız var mı? Yok. Ama yapabilirim, evet. Tamam, şuradan şunu alayım. Gideyim hemen yan komşudan ya da şuradan kırayım ya. Yan komşudan kırmayayım boşuna. Tamam, şöyle şuradan iki tane odun kırsam yeterli. Bir ve iki. Tamamdır, şimdi izleyin beni. Hop, şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Yere koyacağız. Bunu yapacağız. Sonra bunu yapıp şöyle yapacağız. Tamam mı? Şimdi izleyin bakalım olacak mı bu da? Ki muhtemelen olacak yani. Şuradan bir su alalım. Tamamdır. Gidelim oradan bir altın alalım bakalım. Diğerlerini çok merak ediyorum bu arada. Bir tane altın aldık. Dönüştürdük. Yere attık. Bakalım. İşte bu. Bu da oldu, bu da oldu. Tamamdır. Yaşasın. Şimdi bunların hepsini koyayım. İşime yaramaz şu an ama bu kalabilir belki. Şimdi kömürden bir tane yapacağız bakalım. Yapalım. Şöyle atalım yere. Oo, oldu. Kömürden bir potion oldu. İçelim bakalım ne olacak bunda. Oh! Oo! Verdiği efektlere bakın. Yavaşlık, hızlı can yenileme. Bunu vermişti başkası zaten bu ikisini. Şans, koruma ve ateş direnci verdi. Tamamdır. Bayağı iyi. Bundan bir tane daha yapamayacağız. Neyse. Zaten kömürü bulmak kolay. Bakalım lapis ne yapacak? Bence levelle ilgili bir şey yapacak. Çünkü lapis yani XP ile ilgilidir. Anladınız mı? O yüzden öyle olabilir. Yapalım bakalım. Lapis lazuli potion içelim bakalım. Hop. Ne oldu? Aa, arkamdan lapisler ve kitap büyü falan çıkıyor. Büyü eşyaları çıkıyor. Aa, iyiymiş, tamamdır. Böylece kendimize büyü basabiliriz. Lapis de bulduk ve sınırsız lapis de yapabiliriz artık.
Şöyle koşalım etraftan toplayalım bunları da birileri almasın. Şöyle hop, tamamdır, bunları aldım. Şunları da alayım. Bakın XP'ler de çıktı. Dedim ben XP ile alakalı bir şey olabilir diye. Tamam, bunu da atalım. Bunu da atalım. Tamam. Şunları da atalım. Ve deneyelim bakalım bir tane daha olacak mı? Bu arada benim şuradan su alabiliyor muyduk? Hayır, alabiliyoruz. Tamamdır. Bir tanesini çevireyim şöyle. Hop şöyle hop tamam. Vallahi bir tane daha oldu. Tamam, bunu da buraya koyalım hepsini. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi sırada zümrüt var. Alın bakalım zümrütü. Tamamdır, zümrütten ne olabilir? Yorumlara yazın bakayım. Düşünün bakayım. Zümrütten ne olabilir? İçelim bakalım. Biz çok düşünmeyelim. Hop. Ne oldu? O şans şeylerinden verdi ve arkamızdan zümrüt blokları çıkıyor. Oha! Çok şey bu. Tamamdır, bunu bayağı beğendim. Bakın bakın arkamdan zümrüt blokları falan çıkıyor. Tamam, bayağı iyi, bayağı iyi. Güzel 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 güzel. Hepsini al, hepsini al, hepsini topla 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 topla. Tamamdır, bunları da topla. Oo, tamamdır, bayağı iyiymiş. Bunu da beğendim. Bunu da sınırsız yapabiliyoruz. Hatta birazcık da şeylerden verdi mi? Aa, bir de şey vermiş. Şanslı köylü vermiş. Şöyle bakalım bir daha zümrüt yapalım. İşte burada. Bunu da yaptık, tamamdır. Çok iyi çok iyi. Bir tanesini yaptım mı sınırsız oluyor. Elmas bakalım ne verecek. Elması içelim şöyle, atalım yere. Elmastan da yaptık bir iksir. Hop koyduk yere. Aa, bu sefer büyük alanda yapıyoruz ve 30 saniyemiz var. Oo, bayağı iyiymiş bu. Tamamdır. Mesela her tarafa elmas çeviriyorum çünkü 3'e 3 gidiyor. Elmastan bir ağaç yaptım. Bakın bakın bakın, elmas oldu onun kütüğü. Oo, bayağı iyiymiş bu arada bu. Şu daha komple elmastan yapmayı deneyeceğim ve bu da sınırsız oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle. Hop şöyle. Elmastan bir yol yaptım daha. Çok güzel çok güzel. 2, 1 ve 0. Tamamdır. Şuradan bir tane de inerken elmas alalım. Hop tamamdır. Bunu da sınırsız yapılabildiğini gösteririm size. O son... Oo, verdi. Potionlara bakın. Bayağı iyi. Ama sonlara doğru çok güzel şeyler bekliyor. Buraya kadar izlediyseniz sonu izlemeyi sakın unutmayın. Sonuna kadar izleyin yani. Hop tamamdır. Bunu da yaptık. Koyalım yerine. Hop tamam. Şimdi Netherite'dan yapacağız bakalım. Netherite ne? Ben şu sonuncusunu çok merak ediyorum. 4 tane altın blok ve bir tane su istiyor. Acaba ondan ne çıkacak? Şunları bir atalım bakalım. Netherite'dan bakalım ne çıkacakmış. Oo! Hey! Bir tane içtim. Her yer Netherite oldu. Tarlam falan hep gitti ya. Canlara bakın. Oo, şu şeylere bakın. Verdiği potionlara bakın. Bayağı iyi şeyler verdi. Tamamdır. Bu da iyiymiş. Bunları da koyayım yerine. Hatta bir tane de yapılışını göstereyim size. Şuradan alayım bir tane de. Hop, bakın bakın. O kadar hızlı kırıyorum ki kırdığım gözükmüyor ve demirle kırılmıyormuş burası. Neyse, sıkıntı yok. Yaparım o zaman ben de sonra. Şimdi sonuncusunu yapacağız bakalım. 4 tane şey istiyor. Şöyle 1, 2, 3, 4. Oo, oldu. Bu ne? Creative mi? Yani şey diyor bu, yaratıcılık, yani her şeyi alabiliyoruz. Game modumuzu mu, oyun modumuzu değiştirecek galiba. Hazırsanız içelim bunu da. Hadi bakalım ne olacak, içiyorum. Aa! Oo! Hileler açık kaldı. O bayağı iyiymiş bu. Aa! Gitti. 3 saniyeliğineymiş. O zaman ben de hemen pratik zekamı kullanır ve ne yaparım biliyor musunuz? Bakın iyice o bayağı hızlı kırıyorum bu arada. Tamam, şimdi iyi izleyin beni. Şuradan da bir tane su alalım. Bakın bakın, burayı sakın unutmayın. Çok güzel bir sahne şimdi burası. Hop tamamdır ya. Şimdi böyle bunu içeceğim. Hop tamam. Şimdi bayağı bir altın alacağım ve artık sınırsız oldu. Bu da sınırsız oldu. Tamamdır. Bakın şöyle atarım. Hop. Bu da gitsin hop. Aa, oldu işte, tamamdır. Bakın içerim şimdi istediğimi alırım 5 saniye içinde. Ne lazım bana ne? Bir tane göğüslük aldı. Tamamdır, giyerim. Bakın bu da oldu. Çok iyiymiş. Bayağı beğendim. Sonuncusu cidden çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmişse bu video tamamdır bir like atmayı unutmayın. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.